Merhaba. <laughs> Merhaba. Evet, artık sonunda bu sandalyenin başına oturup böyle çok sakin bir şekilde bu videoyu çeken kişi olmak istiyorum. Çok uzun zamandır benim de kendimden beklediğim bir şey bu. O yüzden şu an biraz farklı olacak, <laughs> bilmiyorum. Hepimiz hoş geldik. Şimdi tabii ki benim için bu durum ikiye ayrılıyor. Ben kimim? Ya da ben kim olan kişiyim? Aslında bu iki soru arasında çok fazla fark var. Ama burada neden oturuyoruz ve burada beraber ne konuşacağız? <laughs> Aslında Twitch'te yayın yapmaya başladığımız zamanlardan itibaren orada böyle kameranın karşısında konuşmak çok kolay bir şey gibi değildi. Ama yavaş yavaş zaman geçtikçe kolaylaşmaya başladı. Şimdi burada onu yapacağız. <laughs> Benim de aslında her şeye en baştan başlıyormuşum gibi bir taze bir hisle burada bugün dınının dının <laughs> dırının soru cevap yapacağız. Evet. Nereden geldik ve nasıl buradayız? Aslında normalde böyle sanki hep vakit geçirdiğimiz, bir arada olduğumuz zamanda Twitch'teyken oraya yönelik konuşacağım hisle. Çünkü orada Twitch platformunu bilenlerimiz biliyordur. Çoğumuz zaten şimdi o şekilde izleyeceğiz ama <laughs> buradan da karşılaşacak insanlarımız olabilir. Çok canlı bir şekilde, gerçekten çok canlı bir şekilde beraber konuştuğumuz zamanlarda benim için her şey, her yayın en baştan başlıyormuş gibi olurken artık burada da yine her şey en baştan başlıyormuş gibi olacak. Orada her şey daha kolay aslında. En azından böyle hem çok stresli hissettiğimde ya da böyle biraz karmaşık hissettiğimde direkt ona müdahale edebiliyorduk. <laughs> Evet, 5 dakikadır ne anlatıyorum? Evet. Soru cevap yapacağız bugün beraber. Sadece burada bir anı kalmasının yanında, sadece burada bir anı kalmayacak. Onun yanında aslında benim de bundan 5-6 ay sonra izlediğimde acaba sorular ve cevaplar değişmiş mi? Acaba birkaç şey değişmiş mi onu görmüş olacağız beraber ama tamamen beni tanıyan kişi olacağız. Evet. <laughs> O halde dınının başlıyoruz. Evet. Burada böyle bir geçiş var mı peki? Tamam, başlayalım. İlk soru şu. Hedablida ne anlama geliyor? Eğer benimle buradan tanışan kişi olacaksak bu videoyla ya da şu anda Twitch'ten beraber burada vakit geçiren kişi olacaksak aslında benim hem sosyal medyada hem de Twitch kanalını açarken hem de burada bu kanalı açarken, YouTube kanalını açarken her yerde hedablida ile karşılaşıyoruz aslında. Benim çok çok uzun zaman önce izlediğim bir diziden kazandığım bir kelime bu aslında. Heda kelimesi ve blida kelimesi. Tabii böyle bir araya geldiği zaman çok büyük bir anlam ifade etmiyor olabilir böyle ilk beni gören kişiler olduğu zaman. Ama bir dizinin bana tanıştırmasıyla kazandırılmış bir kelimeydi bana. Heda komutan anlamına geliyor. Aslında burada birçoğumuz o diziyi belki de izlemişizdir ama normalde böyle dizilerden herhangi bir kahraman, herhangi bir karakteri kendi hayatıma koyup da böyle çok etkilendiğim bir an olduğunu hatırlamıyorum çok fazla. <laughs> Belki olabilir ama şu an aklıma gelmiyor. Ama Heda'nın anlamı komutanken Nightblood, Not Blida, Blida aslında Not Blida değil de ben direkt olarak Blida diyorum. Karakan anlamına geliyor. Aslında hepsinin bir araya geldiği zaman da Karakan komutan anlamına geliyor. Tabii bunun içeriği, bunun alt metni birazcık daha fazla bende. Sadece böyle bir komutan ve işte vücudu ve kendi içinde bulunduğu halkını koruyabilen, kendi vücuduna, kendi kanına zarar gelmeyen asil bir kan aslında. Beni çok etkilemesinin ve hedablida olmasının sebebi de sanki içinde bulunduğum platformda ya da nerede bulunursam bulunayım, sanki bir benden daha yukarıda onu takip edebileceğim biri varmış gibi geliyor. Ama bunun kim olduğunu bilmiyorum. Fakat o kişinin yerine herkes gelebilirmiş gibi geliyor. Komutan herkes olabilirmiş gibi geliyor. Ama şu anda hani içinde bulunduğumuz toplumda ya da çok öncesinde, çok tarih öncesinde olan komutanlar anlamına da gelmiyor. Herhangi bir şey de olabilir. O yüzden Heda'nın anlamı beni çok etkiledi. Normalde bir özel isim olarak geçmiyor. Doğa olaylarından etkilenmez, zarar görmez. Onun kanı insanları iyi eder, iyileştirir. Anlamı bu. <laughs> Evet, şimdi aslında genelde böyle sorular sıra sıra gitsin istiyorum tabii ki ama Hedablida'yı anlattıktan sonra <laughs> ah hayır hayır anlatmak değil, sadece kelime anlamını açıklamak. <laughs> Kaç yaşındayım, neler yapıyorum, onlardan küçük bir bahsedeyim çünkü onlar da aslında çok klasik olan şeylerden bir tanesi. Ben 21 yaşındayım. 3. sınıf hukuk fakültesi öğrencisiyim. İstanbul'dayım aslında ve böyle işte cevap vermek bana hep garip gelir. <laughs> Kolay sorulara kolay cevaplar vermek çok zor gelir. Kolay cevaplar hep çok zor gelir zihnime. Aslında 18 yaşından beri hukuk kazandıktan sonra 18 yaşını doldurduktan sonra tabii ki burada 17 yaşımın sonuna doğru İstanbul'a gelip burada ilk sene böyle yurtta, ondan sonra tek başıma. Uzun zamandır da tek başıma yaşıyorum aslında.
Bu kadar. <laughs> Ah! Sonsuza kadar konuşmak istiyorum. Duruyor ya kamera. <laughs> Her neyse, tamam. Devam edelim. Şimdi normalde buradan tanıyacaklarımız varsa da bu platformdan ya da Twitch'ten şu anda beraber bu vakiti geçiren insanlarımızla beraber biliyoruz ki genelde bana en çok söylenen şey, sosyal medyada da bu çok fazla olduğu için, bununla çok fazla karşılaştığım için bana sorulan bir soru. Hep güler yüzlü olmayı nasıl başarıyorsun? Hep pozitif kalmayı nasıl başarıyorsun diye bir soru. Aslında sosyal medyada insanların pozitif kalmayla alakalı yaptıkları o motive edici konuşmalar ya da meditasyonlar ya da işte kişisel gelişim kitapları yoluyla cevaplanabilecek ya da gerçekleştirilebilecek bir şey değil bu. Çok bağlı olduğum bir düşünce var ve bu düşünce aslında hani bir insanı gördüğümde gülümsediği zaman ona çok pozitif ya da çok güler yüzlü, bunu nasıl başarıyor demiyorum içimden. O insanları gördüğümde aklımda canlanan tek şey şu oluyor. Gösterdiği kadarını görüyorsun. Sanki böyle hayat bir tabloymuş gibi. Ressam neyi çizerse aslında ona bakan, o tabloya bakan insanlar da ressam neyi çiziyorsa onu görüyorlar. Bunu böyle çok, ne denir ona? Bunu çok soyut bir hale getirmek istemiyorum. Yani bu cevabı çok soyut bir hale getirmek istemiyorum ama ben böyle bir tablo ve hayatımızın ressamları olarak görüyorum bizi. O yüzden mesela eğer bir tabloya gerçekten içine gire gire bakacaksak, onu araştırmak için, onu anlamak için 5 dakikalığına bile o tablonun önünde dikileceksek, izleyeceksek, bakacaksak bir dakikalığına bakan insanlardan daha farklı bir şey görüyor olacağız. Bence aradaki fark zaman. O yüzden mesela birine çok pozitif diyecek olsam, birine çok güler yüzlü diyecek olsam muhtemelen geçirdiğim zamandan dolayı bunu söylerim. Ama böyle videolarına denk geldiğim ya da bazen böyle konuşmalarına şahit olduğum ya da o an orada bulunduğum insanların yanında "Aa, ne kadar pozitifsin" diyen kişi olmuyorum. O yüzden insanlar bana pozitifsin, güler yüzlüsün dedikleri zaman da bunu kafamda bir yere oturtamıyorum. Bazen şey demek istiyorum. Ne kadar zaman geçirdik de bunu diyebilecek kadar kesin konuşabiliyoruz diyorum. Belki bu da o kolay sorulardan bir tanesi. Yani nasıl bu kadar pozitif kalabiliyorsun sorusu. Ama bana o kadar kolaymış gibi de gelmiyor bunu cevaplarken. Kolay olduğu için de değil sadece.
Ama öyle gözüktüğü gibi değil. Ressam tabloya neyi çizmek istiyorsa aslında ona bakmak isteyen insanlar da onu görüyor. Yani ondan farklı bir şey görecek olan insanlar da zaman geçirmiş oluyor. Aslında cevabı bu. <laughs> Evet. Tabii bu sorularla beraber sorulan başka bir soru daha var. O da hukuk okumakla alakalı ve benim hukukta öğrendiğim bilgilerle alakalı nasıl bu kadar motive tutuyor olmam kendimi. Çünkü normalde şu anda beni yeni tanıyanlarımız varsa ben hukuk fakültesi 3. sınıf öğrencisi zamanına gelene kadar ders çalışma zamanlarımı çok fazla paylaştım. Ve paylaştığım zamanlarda aslında çok motive, çok her saati saatine derslere uyan kişi olarak gözüktüm belki de o konuda. Ama genelde işin özünde, yani bu motive kalmakla alakalı ya da o iradeyi sürdürebilmekle alakalı belki başka bir zamanda konuşuruz. Ama bu da hayatın bir pozitifliğine ya da benim neşeli gözükmemle alakalı bir soru işareti oluşturuyor. Öğrendiğim şeyleri ya da böyle konuştuğumuz şeyleri gözümde büyüteli çok olmadı. Yani çok uzun zamandır bazı şeyleri gözümde büyüten kişi olmuyorum. Çok kısa bir zamana denk geliyor bu. Yani bir dersi 7 saat çalışmak, bir dersi 6 saat çalışmak. Bunlar hayatıma çok yeni giren şeyler. Yani ben daha İstanbul'a yeni geldim. O zamanlar böyle bir şeyler değişmeye başlamıştı. Ve çok uzun bir eğitim hayatı boyunca her şeyi dört dörtlük yapan kişi değildim. O yüzden belki de bana sorulan en çok sorulardan bir tanesi bu pozitif kalmak ve motive olmakla alakalı ders çalışmaya vuran sorulardı. Küçük dipnot. <laughs> Bir not. Düşüncelerimi ifade etmek bazen çok zor olabiliyor. Zihnimden o kelimeleri çıkartmak çok zor olabiliyor. Bu yüzden az önce de bahsettiğim gibi o tabloya yardımcı kahramanlar çiziyorum ve çizen kişi oluyorum. Ve bu beni daha rahat hissettiriyor. Şu an kurduğum cümlelerin karışık olduğunu düşünenlerimiz varsa ki bazen ben de düşünüyorum. O yavaş yavaş alışmakla alakalı bir şey. <laughs> Zor geliyorsa özür dilerim. Şu anda kulaklarımda şey var. Özür dileme, sen bir şey yapmadın. <laughs> Ama kendimi de suçlu hissediyorum, bilmiyorum. Olay bundan ibaret aslında. Bana en çok sorulan sorulardan birkaç tanesi bu olduğu için bunları önceden açıklamak istedim. Şimdi Platformlara ayırmak istemiyorum ama bir yandan da buradan tanıştığımız insanlar da olacağı için belki de böyle büyük bir video dalgalanmasında karşısına benim videom da düşecek olabilir. O yüzden her şeyin çok karmakarışık olmasını istemiyorum. O yüzden bana sorulan bir soruyu böyle uyarlayıp yine buraya da denk getiren kişi olacağım. Yayıncılık hayatına nasıl başladın gibi bir soru ama ben bunu çok farklı değerlendirdiğim için buna çok böyle <laughs> geniş bir cevap vermek daha doğru olur gibi geliyor. Aslında şöyle, yayıncı gözüyle bakmıyorum. Burada YouTube için içerik üreten insanları da YouTuber gözüyle bakmıyorum aslında. O yüzden sanırım bu benim için daha hayati bir yere oturuyor. Bir işten çok daha hayati bir yere oturuyor. Hani böyle küçüklükten itibaren yapmak istediğimiz bir şey vardır. Bazen bazı çocuklar bunu çok ciddi bir şekilde düşünmeye başlar küçüklükten itibaren. Hani büyüyünce şey dediklerini duyarız ya, küçüklüğümden beri bunu sayıklıyormuşum, bunu istiyormuşum diye. Bazı çocuklar da hayatın getirdiklerine karşın o şeyi ister istemez yönlenmiş oluyorlar. Aslında sen o yapmak istediğin şeyi seçmiyorsun ama hayat seni bir şekilde ona götürüyor. Ben sanırım tam ortasındaydım. Tam o şeyin, tam o eşiğin ortasındaydım aslında. O yüzden belki de benim için daha hayati bir yere oturuyor. Çünkü <laughs> burada durmak biraz farklı oldu. Çünkü bana iyi gelen şeyin uzun bir zaman ne olduğunu bilemiyordum. O yüzden bunu deneye deneye görmek daha mantıklı oluyordu belki de. İşte resim yapmak, müzik dinlemek. Çünkü bu da bir hayati bir yere oturuyor çoğu zaman. Ya da ne bileyim işte iyi bir mesleğinin olması ve hayatında oraya doğru devam etmen. Bazılarımız da ihtiyacı olduğu için kamera karşısına geçip konuşmaya başlıyor. Ama hani en başa dönüyorum. Komutan bana herkes olabilirmiş gibi geliyor. Yani bunun çok kalıcı bir hale gelmesine gerek yok. Bir komutan bir halkı yönetirken, bir halka sahip çıkarken bunu yüzyıllar boyu sürdürmesi gerekmiyor benim için. Ve bu yüzden de kendi yoluma baktığım zaman da sanki bir sabah uyandığımda bir şeye ait olabilecekmişim gibi, bir sabah uyandığımda başka bir şeye ait olabilecekmişim gibi geliyor. O yüzden beni en çok bu duyguyu yatkın hissettiren şey kameranın karşısına geçip Bir şeylerle başlamaktı. Ama başta bunun bu kadar benim için önemli olduğunun farkında olmayarak başladım belki de. Ama zaman geçtikçe bunun benim için daha mantıklı bir yere oturduğunu fark ettim. Yani nasıl başladın sorusu o sanki herkes olabilirmiş gibi düşüncesiyle türeyen bir şey. Çok daha anlamlı bir hale geliyor. Platformun bir önemi yoktu hiçbir zaman. Kameranın karşısına geçip konuşmak ve o içinde bulunduğum durum her neyse onu kovalamaktan çok onu bulmaya çalışmaktı. Ve herkes gibi hissedebilirmişim gibi hissetmekti. İnsanların bana baktıklarında benim sarı saçımdan, beyaz tenimden ya da ses tonumdan çok daha farklı bir şey görmesini istedim belki de. Ama bu çok insani ya da çok kişisel bir duygu değildi. Herkes gibi olmaktı, herkes olmaktı, herkes olabileceğini hissetmekti. Aslında o yüzden sanırım beni çok fazla itti. Ve gördüğümde de çok fazla izlediğim için Twitch o zamanlar vardı ve insanların o sabit kaldığı düşüncelerinin birazcık daha dışında bir cevap vermek istedim sanırım kendime. Biri kameranın karşısına geçtiğinde ve bir şeyi şakaya aldığında ya da bir şeye ciddi ciddi cevap verdiğinde her insanın aynı kalmadığını görmek şaşırttı beni. Çünkü genelde gerçek hayatta şey olur ya, birisi ağlıyorken karşısında yüzüne gülmezsin ya, ya da birinin çok canı yandığında, seninle bir derdini paylaştığında o masadan kalkıp gitmezsin ya öyle hiç yere, yok yere. Ama bunu sosyal medyada yapabiliyorsun. Ve insanların verdiği tepkileri gördüğümde bu bana çok garip gelmişti. Ve sanırım bir şeyler orada herkes gibi olmaya da itmişti. O yüzden başlayan kişiyim sanırım. <laughs> Şimdi, evet. Şimdi. Aktif olarak yayın yapmanı sağlayan en önemli etken sence nedir? Aslında şöyle, tam böyle yayınlara doğru girmişken konu, şu anda bir şeyler geçiyor ama umarım <laughs> sıkıntı yoktur, çok ses gelmiyordur. Normalde Twitch'te aktif olarak yayın yapan kişiyiz. Yayın saatleri, yayın içerikleri olsun hepsi böyle belirli bir düzeyde gidiyor. Eğer böyle çok saatin dışında bir gün gelecekse o da çok sürpriz oluyor belki. Salı günleri, perşembe günleri, cumartesi ve pazar günleri aktif olarak yayın yapan kişi oluyoruz. Salı günleri yemek yayınları oluyor. Perşembe günleri hikaye okuyoruz, masal okuyoruz. Ondan sonra bir şeyler izliyoruz, oyun oynuyoruz. Aynı zamanda şiir okuyoruz bir yandan da. Tabii bunları bir arada söylediğimde masal mı, şiir mi, hikaye mi, Nasıl yani gibi belki de düşünülebilir ama o da çok başka bir zamanın konusu belki. Ama aktif olarak yayın yapmamı sağlayan en önemli etken ne? Buradaki insanlar. Kesinlikle. İnsanlar demek de istemiyorum. Biziz. Biziz. Hep diyorum bunu yayınlarda da. Çok izole bir yerde, sanki böyle bir bahçenin dışında, bir ağacın içinde, bir ağaç evin içinde böyle çok sıcak bir yerde oturmuş bir sürü insanla konuşuyoruz gibi hissediyorum. Hiçbir şekilde bana zarar verecek, bana kötü gözle bakacak, yani bana zarar vermek için atak yapacak birini hissetmiyorum. Ama az önce demiştim ya, herkes her şeyi söylüyor tabii ki. Ama bizim oluşturduğumuz o özel ve korunaklı yerde böyle bir şey hissetmiyorum. O yüzden beni aktif yayın yapmaya, tabii aktiften anladığımız şey farklı olabilir belki. Ben aktiften hani böyle programlı, <laughs> daha böyle bir oturmuş, rayına oturmuş bir şey anlıyorum aktiften. O yüzden verdiğim cevap da bu oluyor. O yüzden hiç böyle şey hissetmedim. Nasıl gidecek, nasıl olacak gibi hissetmedim sanırım bu konuda. O yüzden oturttuğumuz bir yayın düzeni var ve o yayın düzeniyle de devam ediyoruz aslında. Şimdi profilindeki karakterin olayı ne? Şu anda bu videoda bu soruya geldiğimizde belki de sosyal medyada benim fotoğrafımı gören kişi olabiliriz. Bir sincap var benim fotoğrafım. <laughs> Sincap Eleanor aslında, evet. Ben yayınlara ilk başladığım zamanlarda saçım çok kısaydı. Saçım şuraya geliyordu. Ve yanaklarıma yapışıyordu saçlarım. Böyle çok eski zamanların saçları olur ya, hani saçlarını içeri doğru kıvırırsın. Benimki de öyleydi. Ve o yüzden de yanaklarım çok tombik ve tavşan dişlerim <laughs> de olduğu için bir gün birisi gelip tavşana benziyorsun dedi ama o zamanlarda hani bu platformun dilinde sana herhangi bir şey yazdıklarında onu herhangi bir şey olarak algılamıyorsun. En azından ben öyle algılamadım. Daha ciddi bir şekilde algıladım onu. Gerçekten mi gibi. Yayının kapandıktan sonra da bir baktım böyle bir tavşan fotoğraflarına, animasyonlara. Aa dedim <laughs> olabilir, evet, garip. Sonra bu yavaş yavaş evrildi tabii ki. Olay birazcık daha sincaplara doğru gitti ve benim özel bir ilgim oluşmaya başladı sincaplara karşı. Çok fazla üzerinde yapılmış çizgi filmler ve filmler yok tabii ki. Birkaç tane biliyoruz, Alvin Sincaplar gibi. <laughs> Aslında oradan kalma bir şeydi. Benim için hala böyle o an ilk söylendiği gibi ciddi bir yerde kalmıştır ama <laughs> öyle. Olayı bu. Onu çok seviyoruz. Sincap'ı çok seviyoruz. Bakalım, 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 bakalım.
Evet, bu soru. Neden gelen kişi olacaksınız, abone olan kişi oldun, yeni gelenler hoş geldi gibi kelimeleri çok kullanıyorsun? Bu aslında üzerine saatlerce konuşabileceğim bir konu. Çok kolay bir cevabı yok benim için ama kafamda oturttuğum bir şey var ve bu zamanla gelişen bir şey oldu benim için. Safe Passage diye bir şey kullanıyorum. Safe Passage kelimesi ve kelime anlamı şu anda benim anlatabileceğim kadar kolay bir anlamda değil ama aslında güvenli geçiş ya da güvenli bölge ya da insanların kendini rahat hissettiği güvenli bir yaşam alanı. Aslına bakıldığında böyle. Ama benim oturttuğum yer birazcık daha farklı. Normalde hani bir insanı tanımak istediğimiz zaman ona sorular sorduğumuzda ben böyle bir insanım, ben şöyle bir insanım diye cevaplar verildiğinde hani karşı taraf şey hisseder ya, aa böyle bir insan. O zaman böyle yaptığında o zaman tutarlı değil bu, o zaman bu farklı ya da gerçekten o öyle bir insan olduğunda wow böyle bir insan diyoruz. Olumlu ya da olumsuz etkileri oluyor bize belki bu durumda. Ama eğer bir şeye bencil, ben içerisinde benim olduğum ya da tamamen benim olduğum bir cevap verdiğimde güvenli bölgeyi ihlal etmişim gibi hissediyorum kendimle alakalı. O yüzden olayı çok bireyselleştirmemeye çalışıyorum. Bu yüzden benim için bir şeye ben bunu yapıyorum, ben şunu yapıyorum demek çok zor. Yani kahve aldım diyebiliriz mesela. Dışarı çıktım, kahve aldım. Çok düz bir cümle. Bunu söylemek çok kolay. Ama bu konuda böyle düşünüyorum demek ya da bu durumda böyle hissediyorum demek daha özel. Ve bu düz bir cevap değil. Ve bunun düz kalmasını da istemiyorum. Ama bir anda oklar bana dönmüş gibi hisseden kişi oluyorum. Bu yüzden de kendimi rahat hissedebilmem için böyle söylemek çok daha kolay. Ya da gelen kişi ya denildiği zaman da hoş geldik demek daha bir arada tutucu. Hoş geldinden ziyade. Ama topluluk içinde bir şey anlatırken o şeyin içerisinde okların bana dönmesi beni rahatsız hissettiriyor. Ha bu hiç mi benim bireysel sorulara cevap vermeyeceğim anlamına geliyor? Hayır. Sadece bazı durumlarda eğer kişi ifadesini yapan kişi, gelen kişi, hisseden kişi olarak cevaplıyor olan kişiysem <laughs> okların bize dönmesini istemediğim için oluyor bu. Boğulduğumu hissediyorum kısacası. Ama bunun tabii ki ifadesi o kadar kolay olmuyor her zaman. Ve belki de şöyle yorumlar ya da şöyle düşünceler belirebilir zihnimizde. Ne kadar da zorladın durumu gibi. Ama olay orada değil. Orada değilim. Sabah her uyandığımda bir şeyin hayatımda farklı olmasını isteyen kişiyim sanırım. Ya da bir sabah uyandığımda bir şey çok düz, çok aynı gidecekse o an içimdeki bir şeylerin değişmesini isteyen kişiyim sanırım. O yüzden zihnimdeki her şey düşünülmeye hazır, yapılmaya hazır gibi. Ve bekletmiyorum onları. Bu yüzden bir sabah uyandığımda boş ver şu hayatı demek istemiyorum. Ondan dolayı bu kadar. Evet. <laughs> Şimdi bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hiçbir şey yapmak istemediğin günleri nasıl atlatıyorsun? Bu da aslında bu soru cevap videosuna eklemek istediğim cevaplardan, sorulardan bir tanesi oldu. Hiçbir şey yapmak istemediğim zamanlar gelebiliyor. Bir de tutup da şöyle bir durum söz konusu olduğunda, yani sanki artık hem iki hayatım varmış hem de tek hayatım varmış gibi hisseden kişi oluyorum. Bir şeyler böyle karıştığı zaman hangi düşünceyle o şeyi yaptığımı, yapacağımı düşünüyorum mesela. Ama eğer hiçbir şey yapmak istemiyorsam, hiçbir şey yoksa kafamda, en azından içimde bir açıklama bulmaya çalışıyorum kendime. Bir cümle beni çok etkilemiştir. Genelde beni kısa cümleler çok fazla etkileyen kişi olmuştur. Bazen hayatta hiçbir şey yapmak istemediğin günler geçireceksin. Çünkü çok fazla şey yaptın ve durmak istiyorsun. Dur o zaman. Olay bu. Bu günleri nasıl atlatıyorum o günler geldiğinde? Çok yoğun bir temponun içine girdiğimiz zaman vücuda uygulanmış, vücuda etki eden şok etkisi gibi hissediyorum. Ona benzetiyorum bunu. Acı eşiği çok yüksek bir şeyle karşılaştığımızda vücut şoka girip o acıyı hissetmeyecek hale gelebiliyor. Bedensel, yani fiziksel olarak. Zihin de böyle bir şey gibi geliyor. Hiçbir şey yapmak istemediğim günlere kendim açıklama yaparak durduruyorum. Evet. Dırın dırın. <laughs> Kaçırdığımız bir şey olmasın. Bence en böyle cevaplamayı istediğim sorulardan birkaç tanesini cevaplayan kişi olduk. Aslında bu soru cevaplar nasıl ilerler, nasıl gider ya da sorular çok yerine mi oturdu ondan çok emin değilim ama böyle hem konuşmalı hem de küçük de olsa birbirimizi böyle bir iletişim kurmalı gibi mi? <laughs> Umarım öyle bir zaman olmuştur. Şimdilik bu kadar. Birkaç tane daha var ama onlar belki de başka zamanın konusu. Sizi çok seviyorum. Yeni gelenler hoş geldi. <laughs> Evet, bunu mutlaka söylemeliydim. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.